Tonguç Kampüs'ten hepinize merhabalar arkadaşlar diyerek bu arkamda görmüş olduğunuz stüdyoda birçok derse giriş yaptık. AYT matematikle başladığımız kampüsten kampüse yolculuğumuzda full tekrarlarla devam ettik. Yetmedi, son tekrarlarda yaptık arkadaşlar. Bu esnada tabii ki bu zorlu süreçte sizler de çok büyük emek sarf ettiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bu hafta sonu yapılacak YKS'de hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah sizi çok güzel kampüslere yolcu edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
2020 yılını yaşayan efsane nesil. Nesiller boyunca unutulmayacak çok değişik bir yıl yaşadık. Tabii zorluklarla geçen bir süreçti ama şunu unutmamamız lazım. Bu hayatımızdaki ne ilk zorluk ne de son zorluk. Hayatın her kademesinde yeni problemler ve sorunlarla yine mücadele edeceğiz. Ama unutmamamız gereken tek şey biz, kendimiz ve aklımız. Biz kendimize güvenmek zorundayız. Her şeyin üstesinden gelecek olan da yine kendimiz olacak. Sınava dair, bu sürece dair çok çalıştık. Çok emek gösterdik. Artık son tango. Son tangoyu da oynayıp biz bu işi bitireceğiz. Hadi bakalım. Hepinize canı yürekten başarılar dilerim. Ben hepinize güveniyorum. Siz başaracaksınız. Meşaleye yakın, üniversite yakın.
Herkese merhabalar diyerek onlarca biyoloji videosunda birlikte olduk. Konu anlattık, soru çözdük, taktikler verdik. Hadi son tekrar yapalım, hadi tahminlerde bulunalım derken bugünlere kadar geldik. Sınava çok az bir zaman kaldı. Tonguç Kampüs ailesi olarak sınavınızda hepinize çok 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 başarılar diliyoruz. Zor bir seneydi. Umarım yıllar sonra bugünleri andığınızda ben o zor senede üniversite sınavını kazanmıştım dersiniz. Seneye bu zamanlarda gönlünüzden geçerek girdiğiniz, isteyerek, severek okuduğunuz bölümlerin üniversite finallerine hazırlanıyor olursunuz. Biz size inanıyor ve güveniyoruz. Siz de kendinize inanıp güvenin. Gelecek sizsiniz. Hepinize sınavınızda tekrardan başarılar.
Arkadaşlar merhaba. Kamp 2020'nin sonuna geldik. Kamp 2020 boyunca coğrafya dersi kapsamında video ders içerikleri, soru çözümleri, harita çalışmaları gibi pek çok video ile sizlere destek olduk. Umarım faydalı olmuştur. Umarım hayalinizdeki üniversiteye kavuşursunuz. Şimdiden sınavınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Herkese merhabalar. Biraz yorucu, biraz zorlu, biraz çalkantılı ama en çok da eğlenceli bir sürecin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kimya çalışmalarını da bu süreçte hep birlikte tamamladık. Yer yer konular çalıştık, yer yer tekrarlar yaptık ve sorular çözdük ve çalışmalarımızın sonuna geldik. Unutmuyoruz ki arkadaşlar, büyük emekler illaki karşılığını bize verecektir. Bu bakış açısıyla o sınava giriyoruz ve emeklerimizin meyvelerini topluyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.
Gençler merhaba. Öncelikle neler yaptığınızı bir düşünelim. Anlattıklarımı yılmadan tek tek dinlediniz. Soruları beraber çözdük. Bir de üzerine son tekrarlar. Daha ne olsun? Artık fizik sizden korksun. Sakın ha siz ondan korkmayın. Aynı zamanda emeklerinizin boşa gitmeyeceğine inancım tam. Sizlerin de öyle olsun. Başarılar.
Herkese selamlar, herkese merhabalar.
Bu girişi kaç kez duydum benden bu sene? 10, 20, 30, 40 ya da sıkı bir takipçimsen belki 50, 60, 70 defa duymuş olabilirsin. Soru şu, artık duyacak mısın? İnşallah hayır. Çünkü artık bitiyor. Yavaş yavaş sona geldik. Yani artık bugün son. Ve dedik ki artık şöyle kampüste son bir uğurlama yapalım. Seni sınava öyle gönderelim istedik. Peki amacım ne? Çok uzun uzun şeyler konuşabilirim ama özeti şu. Bir yaklaşsana. Yaklaş yaklaş. Ben de yaklaşayım şöyle. Bak şimdi güzel insan. İnsanlar hayatlarında her zaman mücadele ederler. Bu mücadelelerde kritik olan soru şudur. Vicdanen rahat mısın? Cevap evetse hiçbir şey onu korkutmamalı. Hiçbir şey. Bu sınava aslanlar gibi gidip elinden gelenin son damlasına kadar kullanmalı ve onu yapmalı. Vicdanen rahat olmayanlarımız var mıdır? Tabii ki olabilir. Geçmişte atıyorum 2-3 tane daha konu bitirebilirdi ve onlar hep böyle göz kırpıyor. Sağda solda hatta kitaplar falan görüyorsundur. Hiç kafan takma. Artık kendini affet. De ki ben elimi kalbime koyuyorum ve kendimi affediyorum. Evet, biraz hatalarım var ama tamam olsun. Bunların yanında da şu kadar çok konu bitirdim. Şu kadar çok soru bankası bitirdim. Ya böyle bir pandemi sürecine rağmen ben bunları bunları yaptım dediğin olumlu şeyleri hatırlat kendine ve yarın ve ertesi gün bu sınavı çok güzel bir şekilde başarıya ulaş güzel insan. Başarı neydi peki? Elinden gelenin en iyisini yapmaktı. Bunu asla unutma. Sınavdan çıktıktan sonra birileri seni başarısız mı diyor, başarı falan. Geç bunları. Senin başarı tanımın bizim için en önemli olan şey. Tamam. Kendine çok iyi bak. Bir gün bir kampüste görüşmek üzere inşallah. Güle güle.
Merhaba arkadaşlar. Bütün bir yıl çalıştınız, zorluklardan geçtiniz. Hayatınızın önemli bir döneminin sonuna geldiniz. Şimdi tüm emeklerinizi artık gösterme zamanı. Emeksiz yemek olmaz demişlerdi. Zahmetsiz rahmet olmaz demişlerdi. Siz zahmetlerinizi çektiniz, emeklerinizi gösterdiniz ve artık yemeğinizi yeme zamanı, rahmetinizi görme zamanı. Hepinize YKS'de başarılar diliyoruz. Eminiz ki hepiniz hayallerinizdekinden çok daha güzel başarıları, çok daha güzel üniversiteleri, bölümleri kazanacaksınız. Bizler sizlere sadece başarılar diliyoruz. Çünkü sizlerin başaracağınızdan eminiz. Hadi bakalım kolay gelsin arkadaşlar.